Hem iPad'iniz hem de dizüstü bilgisayarınız mı olsun istiyorsunuz? Buyurun. Öncelikle dizüstü bilgisayarımız. Ve şimdi iPad olarak da kullanabileceğiniz bir ekrana sahip. 8 nokta bilmem kaç inç, bilmem kaç megapiksel kamera kendine hayır yok. İnceliğini görüyorsunuz. Sadece yarım metre. Bu kadarcık. Datron. Datron Nirvana. Aynı zamanda bu bilgisayarımızın özelliği şu kısımda soğutucu olarak kullanabileceğiniz bir tabaka var. Ne olduğunu çözemedik. Şu efekt her şeyi anlatıyor aslında bizlere. Datron. Datron Nirvana. Duf dış dış iş. Duf.